Korku sıralaması yapıyorum. Yani bire en korktuğum, ona en korkmadığım diye sıralıyorum. Yılan, korkarım. 3 diyeyim. Yükseklik, yani bu kadar büyük yükseklikten bayağı korkarım. 2. Ne demek bu? Çeviriden bir bakayım. Bir dakika, bakıyorum çeviriden. Gerçek olmayan şeyler falan mı? Şeytan çıkarmaymış. Yani gerçek olduğunu düşünmediğim için. 8. Mm-mm, korkmam. Sadece şey olduğu için korkarım onu. Roller coaster'ı. Hani bakımını yapmazlar falan. Bundan <laughs> size bir şey göstereceğim. Gözükecek mi bilmiyorum. Dur bir dakika. Shrek olmak üzereyim. Gördüğünüz gibi. 10 tane, tam 10 tane iğne soktular. Yine damarımı bulamadılar. Gördüğünüz gibi o yüzden eskiden korkmuyordum ama artık <laughs> biraz korkuyorum çünkü bulamıyorlar. 7 diyeyim yine de. Diğerlerine göre çok da korkunç değil diyeceğim. Yani bu örümcek karşıma çıksa korkarım. Ama normal küçük örümceklerden korkmuyorum. Yine böyle huylanırım ama palyaçolardan korkmuyorum. Pennywise çıksa korkarım, orası ayrı bir konu hani. Karanlıktan da korkmuyorum. Asansörden korkarım, eski bir asansörse, ama bu sanırım şey, kapalı alan korkusu mu? Çok bir korkum yok bununla ilgili. Dişçiden korkarım. Bire geldi zaten. <laughs>